Sana böyle emrivakilerden hoşlanmadığımı kaç kere söylemem gerekiyor Yiğit.
Hmm. Ben de sana çeneni kapalı tut demiştim değil mi? Değil mi? O gece gördüklerini hiç kimseye söylemeyeceksin demiştim. Ama sen ne yaptın? Gittin Derya ile Ender'e yetiştirdin.
Sen bir de bana hesap mı soruyorsun? Nasıl yaparsın bunu Yiğit? Selim'e nasıl sen?
Sibel sus. Bir kez daha sana güvenilmeyeceğini gösterdiğin için sağ ol.
Esas sana güvenilmez. Can dostuna, arkadaşına sen nasıl yaparsın bunu Yiğit? Hiç mi vicdan kalmadı sende?
Sibel sus. Yoksa senin canını yakarım, anladın mı? Bak. Bir daha benden habersiz hiç kimseyle buluşmayacaksın, anladın mı beni? Ha? Duydun mu?
Ne yaparsın buluşursan? Beni de mi öldürürsün?
Bana bak ve iyi dinle. Aklının ermediği işlere bulaşma. Ve bir daha benim arkamdan iş çevirirsen o zaman ben bile seni koruyamam, anladın mı? Ha?
Anladım.
Güzel.
Ama sen de bunu anla Yiğit. Senin etrafında seni seven kimse kalmadı. Ben dahil.
Güzel.
En çok da ne zoruma gidiyor biliyor musunuz efendim? Yiğit müebbet yatacak ama yine de konuşmayacak. Ve o konuşmadığı için çetenin geri kalanında suç işlemeye devam edecek ve bu böyle sürüp gidecek.
Elbet onları da yakalayacağız evlat. Bir bir içeri atacağız.
Ya Kenan biz doğru yere mi kazıyoruz abicim? Saat kaç oldu ya?
Evet Sayın Savcım. Yeni kapatılan tek yer burası. Mezarlığın her yerine baktık. Kazılan ve kapatılan tek yer burası.
Arkadaşlar biraz daha seri olalım, tamam?
Komiserim burada bir şey var.
Bir dakika. Onu bana ver.
Babam ikimize de almış adam. Benim mi? Savaş başlıyor. Talim topraklarını gömüleceksin asker. Sen öyle san. Seni gömdüm asker. Zafer benim.
Derya yavaş. Öldürdün hamuru. Bak bırak sen istersen Neriman abla gelince yapar.
Neriman abla ne alaka?
Ya ben sana söylemedim değil mi? Ben ona dün iş teklif ettim. Burada çalışacak bizimle.
İyi.
Bana neden söylemedin?
Neyi?
Sibel'in hamile olmadığını. Mecburen evlenmişler. Sibel öğrenmemesi gereken şeyler öğrenmiş.
Ne? Kim dedi bunu?
Emir söyledi. Hiç inkar etme Derya. Sibel sana kesin anlatmıştır. Daha bilmediğim kim bilir neler vardır.
Kübra Allah aşkına. Yeter artık ya. Sizin didişmelerinizden de, alengirli işlerinizden de çok sıkıldım. Bir gün de bana sorun ya nasılsın diye. Burama kadar geldi.
A- Ayfer abla hoş geldin.
Kızım Selim'i arıyorum her yerde. Ender de telefonunu açmıyor. Öldüm meraktan.
Ay Derya. Vallahi biz de bilmiyoruz. Biz de Derya bilirdi. Ama yani buralardadır. Ayfer ablacığım.
Başına bir iş geldi bunun, ben biliyorum.
Ay Allah korusun olur mu hiç öyle şey? Gel. Gel sen otur ben sana bir çay koyayım hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.